Merhaba arkadaşlar. Gün geçmiyor ki ülkemizde konuşulacak konu birikmesin ve gerçekten utanç verici anlar yaşanmasın. Aile Bakanlığı'na geçen gün Derya Yanık isminde bir hanımefendi atandı. Ben bu konularla çok ilgili bir insan değilim. Kadının geçmişini falan bilmediğim için böyle yargılamayacağım. Yargılayacağım nokta yirmi üç Nisan'da hani böyle koltuklar devredilir ya çocuklara. O da Aile Bakanlığı koltuğunu bir çocuğa devrediyor. Buraya kadar bir sıkıntı yok ancak görüntüleri birazdan izleyeceğiz. Problem zaten buradan sonra başlıyor. O zaman dilerseniz önce jenerik, sonra video.
Tabii Ramazan olduğu için bir şey ikram edemedik. Azat'la biraz önce sözleştik biz. Ramazan'dan sonra evde, aynı evde kaldığı, koruma evinde kaldığı beş arkadaşıyla beraber o zaman çikolata ve çay hakkımızı o zaman kullanacağız, değil mi Azat?
Şimdi bu video kesitinde normal şartlar altında iki tane şeyin insanların dikkatini çekmesi lazım. İlk olarak bu çocuk koruma altında. Yani ben Aile Bakanı olduğu için rahatça söyleyebiliyorum. Normalde bu çocuklar koruma altında olduklarını okullarındaki arkadaşlarına bile söyleyemezler. Ancak Aile Bakanımız seksen milyonun önüne çıkartıp bu çocuk koruma evinde kalıyor diyebiliyor. Öncelikle bu utanç verici bir durum. Yani düşünün, herkese söyleyemediğiniz ya da söylemeye çekindiğiniz bir şey var. Sonra biri çıkıp bunu bütün Türkiye'ye anlatıyor ki buna maruz kalan on yaşında bir çocuk ve bunu yapan da Aile Bakanı. Tabii ki durum burada bitmiyor arkadaşlar. Bir de oruç muhabbeti var. Şimdi ben on dokuz yaşında bir çocuğum ve evime mahkeme kağıtları gelmesi için çok gencim. O yüzden söylediklerime çok dikkat etmeye çalışacağım. Ama dostlar, orada on yaşında bir çocuk var. Ne orucu ne çikolatası, insanların bunu sorgulaması gerekiyor değil mi? Yani biri de çıkıp demiyor ki aga orada on yaşında bir çocuk var. Çikolata neden sonradan ikram ediliyor? Ya da bu neden herkesin önünde söyleniyor? Çünkü her şeyden öte bu çocuk muaf zaten. Video boyunca çocuğa dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ancak boynunun büküldüğünü ve üzüldüğünü görebilirsiniz. Yani bu çocuk muhtemelen zaten çok zor şartlar altında yaşıyor. yirmi üç Nisan'da onun bir bayramı. Mesela ben yirmi üç Nisan'larda eskiden aşırı mutlu olurdum. Çünkü bir tane de tweet atmıştım, oradan okuyacağım. T R T'de başka ülkelerden çocuklar çıkardı, okul tatili olurdu falan. Hani gerçekten güzel bir gün geçirirdik. Ama zaten travmanın eşiğinde olan bu çocuğa böyle bir tavır sergilenmesi ki bence çok rahatsız edici. Hiç de öyle normal bir durum değil. Biliyoruz ki dinde ergenlik çağına kadar, yani bu da en az on beş yaşına kadar oluyor. Oruç tutma gibi bir zorunluluk yok çünkü orada gösterdiği çocuk dahil daha akılları tam yerine oturmamış ve melek olarak sayılıyorlar. Günahsızlar yani. Şimdi şu soru da sorulabilir. Devlet yurtlarında, işte koruma evlerinde falan bu çocuklara zorla oruç tutturuluyor olabilir mi? Tabii bunun için daha öncesinde oralarda kalmış biriyle konuşmak gerekiyor. Ancak bakanın şu tavırlarından bile anladığımız kadarıyla din ve vicdan özgürlüğü gibi kavramların bayağı uzak olduğunu görebiliyoruz. Ek olarak ben din yobazlığına da değinmek istiyorum. Gerçekten uzun yıllardır anlamaya çalıştığım ancak anlayamadığım bir konu. Sonuç olarak Tanrı var ve sana şöyle bir şey diyor. Yani eğer sen inanıyorsan, benim buyruklarıma itaat edersen ve ibadet edersen işte seni cennete alacağım. Yani ilah sana şöyle bir şart koşmuş mu? Yobazlık yapmak farzdır.
Dinini ne pahasına olursa olsun yayacaksın ve karşındaki insan senin düşüncene uymuyorsa onu böyle taşlayacaksın. Birçok dine inanan kişi mesela şöyle yapar. Adamın hiç orucu, ne bileyim namazı, hiçbir şey yoktur. Dinle alakası yoktur. Ama konu böyle din olunca direkt olarak insanlara baskı uygulamayı, karşısındaki insanı cahil bilmiyormuş gibi görmeyi sever. Çünkü vicdanını böyle rahatlatır. Namaz vesaire olmadığı için, yani dini buyrukları yerine getirmediği için içten içe Tanrı'ya karşı kendini borçlu hisseder ve borcunu diğer insanlara zorbalık yaparak kanıtlar. Bu tabii ki çok ucuz bir psikoloji, ancak yobazlık gün geçtikçe ülkemizde yayılıyor. Özellikle din üzerinden insanları sömürmek. Daha geçen gün canlı yayında gösterdik yani. Artık insanların yapmayacakları şey yok. Çünkü en kolay manipüle yöntemleri bu. Bu arada canlı yayın demişken, evet, YouTube'da birkaç tane canlı yayın açtım. Bildirimleri açık olanlara gitmiştir zaten. Güzel eğleniyoruz. Bir saat kadar yayın yapıyorum. Ancak birkaç yayın sonrasında Twitch'e geçeceğim. O yüzden Twitch hesabımı takip etmeyi unutmayın. Onu da buradan duyurmuş olayım. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.